Tek kişilik fonksiyonel koltuk yatak ve puf 1000 lira. Karaca Nişkupur serisinden çelik kulplu bakır tencere 350 lira. Metal ayaklı ahşap mutfak masası 120 cm 75 cm ölçülerinde 600 lira. Fonksiyonel rende ve doğrayıcı 230 lira. Desenli lastikli pileli koltuk örtüsü çeşitleri her biri 95 lira. VIP Ahmet'ten dörtlü erzak kabı seti 2 litre kapasiteli adet fiyatı set fiyatı 100 lira. Dikdörtgen 90 cm 60 cm ölçülerinde katlanır ayaklı yer sofrası 200 lira. İki kapaklı çekmeceli banyo ve mutfak dolabı 780 lira. Granit efekt kaplamalı kek kalıbı çeşitleri her biri 75 lira. Taşev Sultan serisinden 24 santimlik emaye tencere 250 lira. Simfer'den siyah cam set üstü ocak 1000 lira. Üçlü desenli metal çay kahve şeker kavanozu 55 lira. Metal çubuklu 4 katlı ayakkabılık 230 lira. Arkadaşlar videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Hascevher'den standlı çelik cezve seti üçlü set 200 lira. Gülsan'dan granit döküm üçlü sahan seti 475 lira. Perilla'dan lüks katlı kurutmalık 375 lira. Bonera'dan gold kulplu çelik tencere seti dörtlü set 975 lira. Keramika'dan 4 kişilik 8 parça Türk kahve fincan seti 120 lira. Sunum tabaklı 12 parça 6 kişilik porselen kahve fincan takımı 400 lira. Tekerlekli istiflenebilir çok amaçlı plastik dolap 350 lira. Paşa Bahçe'den renkli altılı çay bardağı 60 lira. Ören Bayan Deluxia'dan çift kişilik battaniye 500 lira. Akdeniz'den desenli granit 24 santimlik tencere 250 lira. Kitaplıklı çok amaçlı dolap 800 lira. İkili pamuk yastık kılıfı çeşitleri 45 lira. Rose Gold üçgen zigon takımı 500 lira. Renkli sepetli metal iskeletli organizer 180 lira. Vestel'den toz torbası elektrikli süpürge 2500 lira. Fakir Tostum'dan ızgara ve tost makinesi 800 lira. Damalı kırmızı altılı porselen pasta tabağı 175 lira. 30 litrelik renkli nostaljik sele sepet 70 lira. Katlanır bambu 50 litrelik çamaşır sepeti 175 lira. Bonera'dan üçlü emaye tencere seti 700 lira. İki katlı metal meyvelik ve sunumluk 80 lira. İki kapılı 8 bölmeli çok amaçlı dolap 1100 lira. Lüks granit çaydanlık takımı 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 575 lira.
Su geçirmez paraşüt kumaş pazar arabası 250 lira. Tek kapılı midi setüstü ocak dolabı 580 lira. 12 bölmeli döküm pankek tavası 285 lira. Akel'den çift gözlü 38 litrelik ocaklı midi fırın 1600 lira. Keysimart'tan 8 kiloluk çamaşır makinesi 12.000 lira. Elektrikli termostatlı 1750 watt gücünde 50 santim çapında katmer sacı 600 lira. Çiçek desenli 4 metrekare salon halısı 300 lira. Sürgülü kapaklı 6 raflı ayakkabılık 580 lira. Ahşap görünümlü 110 santim çapında katlanır oval masa 300 lira. Güral Porselen Kamelya serisinden 12 parça 6 kişilik kahve takımı 245 lira. Alüminyum döküm üçlü tava seti 575 lira. Cem'den de alüminyum döküm üçlü soğan seti 430 lira. Akrilik beşli lüks erzak kabı 100 lira. İki kapaklı geniş raflı fırın bölmeli dolap 685 lira. Gold kulplu ikili çelik çay tepsisi 345 lira. 4 katlı 77 santime 47 santim ölçülerinde ayakkabılık 150 lira. Rakle'den üçlü yaldızlı su bardağı 40 lira. 6 parça mutfak hazırlık seti 120 lira. Ahşap tepsili seramik kaseli kahvaltılık fanus 120 lira. 5 katlı plastik zikzak ayakkabılık 120 lira. Renkli amber borcam tepsi 100 lira. Lüks emaye fırın tepsisi 75 lira. Gelincik desenli yuvarlak duvar saati 60 lira. Emsan'dan altılı kırmızı cam tabak 100 lira. Canlı çiçek iki köklü starliçe cennet kuşu 130 lira. Esse Galaxy serisinden altılı renkli desenli bıçak seti 300 lira. Yaldızlı Natur 12 parça 6 kişilik çay seti 120 lira. Metal telli yağ sıçratmaz 25 lira. Nako Cotton'dan örgü ipleri adet fiyatı 20 lira. Yuvarlak ahşap tabure 75 lira. Pötikare desenli altılı ahşap çay tabağı 50 lira. Seramik kapaklı cam kavanoz çeşitleri 40 lira. Mikrodalgalar için dilimli sebze ve meyve tepsisi 24,50. Dekorlu cam şekerlikler 50 lira. Desenli ikili süzgeçli badya 24,50. Çok amaçlı süzgeçli 2,5 litre kapasiteli fresh saklama kabı 40 lira. Cam saklama kabı ve kahvaltılık çeşitleri adet fiyatı 12,50. Bambu standlı ikili cam yağlık sirkelik 75 lira. 4 litrelik ölçülü erzak kabı seti ikili set 40 lira.
Kalem tıraş görünümlü soyacaklar 30 lira. Çiçek desenli 12 litre kapasiteli çok amaçlı kapaklı kova 45 lira. Paşa Bahçe'den ikili kalp gravürlü kapaklı kase 20 lira. Desenli melamin tepsi çeşitleri 30 lira. Aynalı dalgalı gümüş tepsi 100 lira. Flamingo desenli masa örtüsü 80 lira. Paslanmaz çelik renkli dörtlü karıştırma kabı seti 240 lira. LED dekoratif gece lambası çeşitleri 100 lira. Doğal ahşap çok amaçlı halatlı raf 90 lira. Titiz Asorti'den 600 ml kapasiteli bölmeli erzak kabı 30 lira. İki çekmeceli ahşap komodin 250 lira. Kresten granit 1200 watt gücünde tost makinesi 650 lira. Amber cam altılı çay tabağı 75 lira. Trend tasarım iki parça tek kişilik kahve fincanı 50 lira. Singer'den overlock makinesi 4000 lira. Metal 24 santimlik yuvarlak siyah tepsi 50 lira. Lav'dan dalgalı cam üçlü kase seti 45 lira. Porselen standlı 5 parça bambu mutfak gereçleri 120 lira. Metal vakum kapaklı ikili cam erzak kabı 100 lira. Metal kapaklı bambu ekmeklik çeşitleri 230 lira. Metal ayaklı katlanır oval büyük masa 450 lira. Nehirden çift saplı pratik pasta bıçağı 50 lira. Ahşap tepsili altılı seramik kahvaltılık 140 lira. 6 bölmeli çekmece hazneli tezgah üstü bakliyat kutusu 250 lira. Emsan Demre'den üçlü çelik saklama ve karıştırma kabı seti 280 lira. Bambu tabaklı 26 santimlik fanus 90 lira. Simli kalp kabartmalı mumluk 35 lira. Sessiz akar mutfak saatleri 120 lira. Termostatlı gözleme ve katmer sacı 460 lira. Paşa Bahçe'den tavuk fırın kabı ve sunumluk borcam 140 lira. Tefal Diamond'dan üçlü tava seti 20, 24 ve 26 santimlik üçlü set 550 lira. Çift katmanlı 1 litre kapasiteli kişisel demlik ve sürahi 150 lira. Kütahya Porselen Adler Pearl serisinden tabak ve kase çeşitleri adet fiyatı 40 lira. Dolaplı katlanır pratik ütü masası 102 cm 90 cm ölçeğinde 370 lira.
Rakle Platin serisinden altılı meşrubat bardak seti 130 lira. Kırmızı güller kalp çerçeve 35 lira. Bonera'dan gold kulplu 24 santimlik emaye tencere 270 lira. Hascevher Hasdem'den çelik çaydanlık takımı 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 380 lira. Çantalı elektrikli masaj tabancası 450 lira. Paslanmaz çelik pratik limon sıkacı 35 lira. Yaldız detaylı askılı 6 litre kapasiteli mutfak çöp kovası 35 lira. Duvara monteli kaşıklı ikili organizer baharatlık 140 lira. Keramika Good Morning'den 19 parça kahvaltı seti 280 lira. 20 parça çelik krema pompası ve bisküvi makinesi 110 lira. 2 kişilik 4 parça porselen kuğu kahve takımı 100 lira. Eskitme Gold dekoratif kulplu 22 santimlik kase 45 lira. Her evinden yaldızlı 6 fincan kapasiteli elektrikli cezve 180 lira. Hisar Optima'dan ikili granit sahan 280 lira. Arzum Cross Mix'ten stand mikser ve hamur yoğurucu 2500 lira. Boy aynalı ahşap takı dolabı 120 santim 35 santim ölçülerinde 240 lira. Çiçekli ahşap ekmeklik 185 lira. Çelik 71 santim çapında sini tepsi yer sofrası 65 lira. Desenli PVC masa örtüsü çeşitleri 60 lira. Ölçekli hamur porsiyonlayıcı 70 lira. Canlı çiçek şeker sardunyalar 75 lira. Singer'den çok gözlü dikiş aksesuar çantası 90 lira. Döner bambu standlı beşli porselen baharatlık 130 lira. Fakir Bodum'dan elektrikli kahve öğütücü 285 lira. Ahşap çerçeveli yaprak dekorlu duvar saati 80 lira. Çok amaçlı 4 katlı plastik düzenleyici 125 lira. Emsan'dan üçlü kek kalıbı seti 330 lira. Dekoratif lüks cam şekerlik 45 lira. Kütahya porselenden metal standlı 13 parça fincan seti 220 lira. İkili yataklı kanepe koltuk 2150 lira. Gold tabaklı 12 parça 6 kişilik lüks çay takımı 200 lira. Paça Bahçe Ahenk'ten yekpare cam katlı sunumluk 240 lira. Yaldızlı çeyizlik 31 parça su takımı 380 lira. Kumtel nar çiçeği serisinden 1300 wattlık mini fırın 1100 lira.
Karaca Royal Granit'ten beşli tencere seti 1450 lira. Katlanır yataklı koltuk 400 lira. İki kapaklı 8 bölmeli dolap 181 cm 50 cm ölçülerinde 650 lira. Paslanmaz çelik 2 katlı lüks bulaşıklık 140 lira. Dolap içi organizer tencere rafı 80 lira. Metal ayaklı 2 çekmeceli televizyon sehpası 580 lira. Esse'den dama desen emaye çaydanlık takımı 1 litrelik demli 2 litrelik suluğu var 420 lira. 5 bölmeli lüks bambu kahvaltı tabağı 60 lira. Paşabahçe'den narenciye sıkacaklı sürahi 1,5 litre kapasiteli her biri 33 lira. Doğal şekilli doğal kırım kaya tuzu lambası 130 lira. Ananas model çift renk sabunluk çeşitleri 20 lira. Dijital baskılı mutfak önlüğü çeşitleri her biri 45 lira. Desenli alışveriş çantası çeşitleri 40 lira. Üçlü dekoratif zigon takımı 450 lira. Falez'den ikili düdüklü tencere seti 4 ve 7 litrelik ikili set 800 lira. Kalp dekorlu canlı çiçek pembe antoryum 70 lira. Beşli renkli kule saklama kabı seti 80 lira. Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.